Bir başına gelenlere baksana. Hepsi benim yüzümden. Ve bu yaşadıklarının hiçbirinin seninle alakası yok.
Sinan bana asıl ne zaman zarar verirsin biliyor musun? Benim için neyin iyi olduğuna karar verdiğin zaman. Mesela benden uzaklaşmak gibi.
Aklımdan geçmedi değil. Ama biliyorsun işte yapamıyorum.
Ben de. Yani hem yapamıyorum, hem yapmıyorum. Çünkü senden uzaklaşmak istemiyorum. Bin beteri gelsin başıma. Yani seni böyle göreceksem, duyacaksam, bütün dünya karşımda dursun.
Sen yeter ki bana güven, olur mu? Bu Ceyda'nın söylediklerini de kafana takma. Çok kötü bir şey yaşadım ve yorgunsun, üzgünsün, kafan karışık. Ama inan bana Ceyda cezasını çekecek. Ve bir daha söz veriyorum sana zarar veremeyecek. İnan bana.
Sinan sen benim yanımdayken ben hiçbir şeyden korkmuyorum ki zaten. Ama ne bileyim yani bu sadece yaşadıklarımdan değil sanki başka bir şey var.
Yapma Pelin. Yeni bir Ceyda oyunu işte. Demek ki bu sefer böyle davranacak. Ama artık onun için çok geç. Pelin.
Selam.
Selam.
İyi gibisin.
Pelin.
Boya lekesi. Kolay çıkmıyor tabii. Efendim? Aynı boya. Oraya gelen sendin ve o adamları da sen tuttun.
Ne ima etmeye çalışıyorsun cidden anlamıyorum şu an.
Sanırım ben anladım. Pelin sen ne dediğinin farkında mısın?
Ya Sinan niye öyle bakıyorsun bana? Aynı boya orada motorun üzerinde de vardı. Yani bu tesadüfse ben hiçbir şey bilmiyorum.
Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi küçücük bir boya lekesi yüzünden seni benim kaçırdığımı mı iddia ediyorsun?
Evet. Aynen onu söylüyorum.
Nasıl böyle bir şey düşünebilirsin ya?
Bak tamam, tamam. Tamam, sakin olalım. Bakın, şu an en son yapmamız gereken şey bu. İstemeden de olsa birbirimizin kalbini kırmak. Bak, bunu yaptıran Ceyda'ydı. Ve eninde sonunda bu ortaya çıkacak. Polis delilleri arıyor. Yakında çıkacak bu ortaya. Kimin yaptığı belli olacak. Ayrıca Rüzgar hep yanımızdaydı. Ben şahidim. Yetmiyor mu sana?
Sinan aynı boya diyorum, aynı boya diyorum. Niye şimdi?
Tamam, tamam bak. Hepimiz gerildik. Biraz sakin olalım ve oturalım. Bak sen bu boyayı gördün, başından kötü bir şey geçti ve onu hatırladın. Hepsi bu.
Asla. Ama asla toz kondurmuyorsun değil mi? İnanmıyorum ya. Şaka mı bu?
Pelin. Pelin, bu yaptığın doğru değil.
Sinan hayal meyal de olsa orada bir kadının olduğunu gördüm.
Evet, Ceyda'ydı o. Her an her türlü yalanı söyleyen, her şeyi yapmaktan çekinmeyen Ceyda. Bak onu iyi tanıyorsun. Birdenbire sana yapmadım dedi diye inandın mı yani ona?
Birden inanmadım Sinan, kafamda soru işaretleri vardı.
Rüzgardaki boya lekesini görünce her şey yerli yerine oturdu değil mi? Ya Başak'ta görseydin, ya da Simay'da, ya da Bülent'te görseydin böyle mi davranacaktın?
Ya sen? Rüzgarın dışında başka birinin üzerinde görseydim yine aynı şekilde mi tepki verecektin? Yani yine koşulsuz şartsız onu mu savunacaktın?
Yine aynı yere geldik. Rüzgar'ın bana farklı baktığını düşünüyorsun ve bunu kafandan atamıyorsun.
Evet atamıyorum. Çünkü ikna olmak istedikçe sürekli buna engel olacak bir şeyler oluyor.
Ne oluyor Pelin, ne oluyor?
Bu oluyor işte, bu oluyor. Az şey mi bu? Kaçırıldım Sinan ben, kaçırıldım. Ölümden döndüm. Ama işin içinde rüzgar olunca nedense önüne ardına bakmıyorsun. Ya lekenin nereden olduğunu bile sormuyorsun.
Çünkü onu tanıyorum. Onu çok iyi tanıyorum. Pelin, Rüzgar benim arkadaşım. Ve asla böyle bir şey yapacak biri değil. Bu çok çok büyük bir suçlama. Bak, başından kötü bir şey geçti. Ve çok yorgunsun ve üzgünsün. İnan bana sağlıklı düşünemiyorsun şu an.
Sağlıklı düşünemiyorum. Öyle mi? Ne güzel ya. Ama bak, neyse bir gelişme var. Yani en azından daha önce olduğu gibi paranoyaksın falan demedin.
Pelin ben gerçekten şu an ne yapacağımı, sana ne söyleyeceğimi bilmiyorum.
Hiçbir şey deme. Hiçbir şey deme. Çünkü bitti.
Bitti mi?
Evet bitti.
Hadi git. Git şimdi Rüzgar'ına koş. Git teselli et onu. Üzülmüştür, kırılmıştır. Canım. Yazık.
Pelin!
Bir boya bulaşmış diye beni nasıl böyle bir şeyle suçlar ya?
Ya onun için de kolay değil Rüzgar. Ya yaşadığı şey daha çok yeni.
Ya niye? Niye böyle bir şey yapayım? Nasıl ya? Hala mı? Hala mı benim sana aşık olduğumu düşünüyor?
Bilmiyor ki. Ya daha doğrusu en yakın arkadaşları hep kız. Hiç yakın erkek arkadaşı olmamış.
Ya bugüne kadar onu karşılıksız seven bir erkek arkadaşının olmaması benim suçum değil.
Ya Rüzgar sen de başlama lütfen. Ya ne yapacağımı bilmiyorum zaten.
Sanırım benim suçum var olmak. Tabii tabii bayağı bayağı suçum bu yani. Ve ben var olduğum sürece de değişmeyecek. Yani Pelin benim varlığımı gördüğü sürece size rahat vermeyecek.
Rüzgar saçmalama şimdi, ne alakası var?
Rüzgar deme hiç. Öyle. Bunu sen de biliyorsun, Pelin de ben de.
Ya bu Ceyda nasıl şeytan bir kız ya? Ne söylediyse ondan sonra böyle oldu bu kız.
Ya Ceyda ile ne alakası var? Bir dakika ya. Ceyda benim hakkımda ne söylemiş olabilir ki?
Her şeyi söylemiş olabilir. Ya en kötüsü de ne biliyor musun? Kızın içine kurt düşürmüş. Sanki o yapmamış gibi.
Aman neyse ne ya.
Lekeden anladın mı dedin sen?
Ay sağ olun kızlar ya, siz de inanmayın bana.
Hayır yani Pelin bu çok acayip bir suçlama, farkındasın değil mi?
Peluşum, şimdi yanlışım varsa düzelt ama sanki şey gibi geliyor. Şimdi sen bu rüzgarı doz aşımı kıskandığından dolayı, hani böyle sen kutup ayılarının nesli tükense sen yine de onu ondan bilip böyle rüzgarı hayvan hakları aktivistlerine teslim edecekmişsin, yem edecekmişsin gibi duruyor ama ben de hatalı olabilirim.
Of ya, kendini anlatamamak ne büyük çileymiş.
Oğlum ne bitmez çilem varmış hakikaten ya.
Abi ne dediysem ikna edemedim. Bitti dedi, bastı gitti.
Tamam abi bir kendi haline bırak, biraz bir sakinleşsin. O da anlayacaktır zaten söylediğinin mantıksızlığını. Bir dur.
Abi kapanmıyor ki konu. Yani tam Rüzgar konusunu açtık diyorum.
Aşılmıyor çünkü. O konuda sıkıntı var. Ama ben ne yaptım? Noktayı koydum ve bitti. Yani Sinan böyle bir konuda benim yanımda durmuyorsa.
Hayır, öyle demeyeceksin. O lafı bir daha kullandığını şey yapmayacağım. Ya ben arka arkaya evleniriz diye planlar yapıyorum, kız bitti diyor ya.
Hem Sinan seni seviyor. Yani onu istese onunla olurdu değil mi?
Aynen, 10 numara saptama, bravo.
Ya sen şimdi sinirlendiğin için böyle konuşuyorsun Peluş'um.
Evet sistem. Bak şimdi ayrıca bu kafadan da kurtuluyorsun. Öyle bitti bitti demek yok. Bir şeyi 40 kere söylersen olur, no.
Bitti.
Ya biz bu konuyu çok konuşmadık mı? Ya en son sevmediğine karar vermedik mi Rüzgar'ın?
Bak dürüst cevap ver. Eğer yani benim görmediğim bir şey varsa ne bileyim hani Rüzgar'da bir tuhaflık varsa benimle ilgili söyle. Yani ne bileyim belki de Pelin haklıdır.
Yo. Yani tamam var bir tuhaflık ama normal Rüzgar işte abicim. Siz hep böyleydiniz zaten yani. Normal yakın arkadaşsınız işte, olabilir.
İşte gel de bunu Pelin'e anlat.
Abicim anlatmayacaksın zaten. Yaşatacaksın, hissettireceksin.
Daha ne yapayım Bülent Allah aşkına? Yani başka bir şey olsa tamam diyeceğim de.
Senin hatan ne biliyor musun abicim? Sen Rüzgar'la Pelin'i çok iç içe tutuyorsun. Kadın oğlum bunlar ya, ayır biraz. Mağazada aynı anda aynı tişörtü tutsalar kan dökülüyor ya.
Abi ne bileyim yani Rüzgar'a hiç o gözle bakmadım ki. Ya farkında bile değilim. Çok mu yakınımda tutuyorum, ne yapıyorum sen söyle.
Bak, Pelin'i gönlündeki tek kadın olduğuna ikna edene kadar ikisini birbirinden birazcık uzak tut. Pelin'e özel aktiviteler yap. Neydi abi bizim mottomuz? Söyleme, hissettir.
Uzaklaştı abi benden. Yakınımda olmazsa onu koruyamam Bülent. Aklım çıktı Pelin'e bir şey olacak diye.
Abicim o zaman bir şey söylemesine fırsat vermeyeceksin. Sürekli yakınında olduğunu görecek. Bu kadar basit.
Allah Allah.
Kızlar, ya ben sabahtan beri ne anlatıyorum size? Şaka falan mı geliyor söylediklerim?
Pelin, çocuklaşma canım. Aç şu telefonu.
Bitti diyorum, bitti. İstiyorsanız bir kere daha söyleyeyim çünkü 40'a çok yaklaştık.
Demeyeceksin. Bu ciddi.
Yani böyle de kestirip atar gibi çok...
Yani ben bu konuda artık alttan almak istemiyorum. Durup dururken sorun da çıkarmıyorum ama Sinan benim kadar önemsemeliydi bu konuyu.
Ya dökme oğlum şu suratını Allah aşkına ya. Tamam ben şimdi öğrenirim Başak'tan nerede olduğunu. Ölmedik lan biz daha, rahat ol.
Yok abi o inattır falan ama bu sefer ciddi galiba.
Ya ciddi olsa kaç yazar oğlum? Sevmiyor mu?
Seviyor da.
Oğlum sen şu kardeşine bir güven ya. Ben çözeceğim her şeyi, rahat ol. Ben de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.